Günaydın. Kendime gelmekte zorlandığım bir sabah arkadaşlar. Bayramın ikinci günü. Televizyon açık, çok fazla konuşmayacağım o yüzden. Kayınvalidemler Karasu'ya geliyorlar. Bizler Karasu'dayız bu arada. Kayınvalidemler Karasu'ya geliyorlar. Saat şu anda 9'a doğru geliyor. Ben hemen kahvaltı hazırlıklarına geçiyorum. Elde ne varsa yapacağız bakalım bir şeyler ama alışveriş yapmıştık, bayağı bir şeyim de var. Hadi hemen kahvaltı hazırlayalım o zaman. Öncelikle pazar alışverişi yaptık dün. Dün değil, cumartesi günü, bayramdan önce Arife günü. Şöyle kıl biberler almıştık. Bunları yıkadım. Şöyle yavaş yavaş kesmeye başladım arkadaşlar. İlk başta ilk kızartmamız, ilk sıcağımız biber kızartması olacak. Hadi başlayalım. Nasılsınız arkadaşlar? Sizin bayramlarınız nasıl geçiyor? Memlekete gittiniz mi? Karasu'ya bu bayramda 48 bin araba giriş yapmış. <laughs> İnanabiliyor musunuz? Yani hem İstanbul'a yakın olması hem de çok fazla artık insanlar Karasu'dan yazlık almaya başladığı için popüler bir yer şu sıra. 48 bin kişi. Tabii ki hepsi Karasulu değil ama yani memleket Karasu değil, belki Doğulular, belki Egeliler ama işte buradan çok yazlık tercih edildiği için böyle bir şey olmuş. Şöyle patatesleri doğradım arkadaşlar. Süzgece koydum. 37 bir tane. Bunları fırına atmaya karar verdim. Bir de diyorum ki krep mi yapsam? Çünkü İstanbul'dan şunları getirdim. Böyle fındık kremamız var ve fıstık kremamız var. Bunlar sürülür. Hem çeşit olur. Balımız, reçelimiz var. Bir de krep yapacağım büyük ihtimalle. Ama şimdilik şu patatesleri halledeyim.
Anne bana kalem getir.
Gidip alabilirsin bir tane. Biberlerimiz de burada kızarıyor. Patatesin baharatlarını yapalım. Şöyle sıvı yağ ekliyorum. Bu borcamı da yeni almıştım bu arada. Yıkamamıştım. Yıkamadan koymuştum fırına. Sonradan aldım çünkü. Şimdi çıkarttım, yıkadım bir güzel. Şeyi çok hoşuma gitti, boyutu. Tam böyle kahvaltılarda bir şey yapmak için ya da 2-3 kişilik aileler için. Karabiber, toz biber ekliyorum. Şöyle tuz da dökelim. Pişmeye yakın arkadaşlar sucuğum var. Üzerine sucuk doğrayacağım. Sucuklar da fırında pişiversin hemen patatesin üstünde. Krep yapacağım. 2 tane yumurta kırıyorum. Okula geç kalacağız arkadaşlar. <laughs>
Ya bugün okul yok ki.
Hay. Yok anneciğim, şaka yapıyorum.
Hadi işe geç kalacağım Nefes, hazırlan.
Şöyle sütümü ekledim arkadaşlar. Tuzumuzu ekliyoruz.
Niye? Okul yok ki.
Nefes de korkuyor okula göndereceğim diye. Yok annem. Şöyle. Size sıvı yağına yasladığım için zeytinyağı ekliyorum krepin içine. Normalde sıvı yağ eklerim.
Anne bak nasıl boyadım.
Muhteşem. Muhteşem.
Şimdi
Her yaptığın şeyi muhteşem yapmak zorunda değilsin.
tanesini yapacağım.
Yeter artık ya. Benim kızım bir muhteşem ya. Aa, ama her şey mi muhteşem olur? Her şey mi muhteşem olur? Yeter ya. Cem, bugün okula geç kalıyoruz arkadaşlar. Tamam.
Ne oldu?
Bahadır.
He? Ne oldu?
Her yer yumurta. Orası temizlerim, şuraya bak.
Nasıl oldu?
Döküldü. Bugün okula geç kalıyoruz diye kadınla dalga geçti.
Yeah.
Ya bir şey olmaz tamam.
Aşkım bir şey olmaz, bu halı ne?
Yıkarsın aşkım, yıkanmıyor.
Makineye hemen. Kaldır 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 kaldır.
Anne
Oy ben nedem, nasıl edem, başımı alıp nerelere gidem, bu yumurtalı halıyla nasıl yapam, nasıl edem arkadaşlar. Tezgah önemli değil o. Hallolur. Hala damlıyor. Kaldır şunu. Her yer battı ama ben inatla krep hamurumu yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen tavaya aldım şimdi ocağa. Krepleri de yapayım. Sonra şuraları bir toparlayacağım. Hemen nasıl bu kadar dağıldı bilmiyorum. <laughs> Hemen toparlayacağım. Sonra artık peynir tabağına falan geçiş yapacağım. Bir de onları yapacağız bakalım. Biz galiba 1 saat 10 dakikaya gelirler. Şöyle masamızı hemen göstereyim. Misafir gelince soframız hemen bereketleniyor. Hoş geldiniz. <laughs> Akif, baş köşeye oturmuşsun anneciğim. <laughs> Aşk.
Biraz avokado verin de morali o yüzden şey oldu biraz.
Ama seviyor aslında, biliyor musun?
Suratını çok şey yaptı.
Limonlu ya, limondan dolayı ekşitmiştir.
He, onu biliyor tabii, tamam.
Çok sıkmadım ama. Prensesim de burada. Prensesler her zaman masanın böyle başına oturur.
Al oğlum.
Böyle sucuklu yumurta falan da yaptık. Avokado, krep, patates, biber kızartması. Afiyet olsun.
Evet.
Arkadaşlar saati 5:30 yaptık. <laughs> Hemen şöyle bir tabii akşam yemeği hazırlıkları başladı. Et vardı, et getirmiştim. Onu şey yaptık, şöyle kavurduk. Sonra üstüne soğan koyduk. Bir de şimdi soğanla kavruluyor. Soğanla da kavrulduktan sonra en son üzerine domates ve azıcık kıl biberim var. Onları ekleyeceğim. Böyle domatesli, soğanlı, biberli bir sote yapacağım. Bir de mercimek çorbası yaptım ama tabii çoluk çocuk içti, bizler içtik. Böyle bu kadar kaldı ama akşam için bize yeterli. Şimdi hemen bir pilav kavuracağım. Sarma getirmiş kayınvalidem. Baklavamız var. Böyle Allah ne verdiyse oturup yiyeceğiz hep beraber. Arkadaşlar şimdi Zehra humusu çok güzel yapıyor.
Elin boşuna sarımsak kokmasın.
Bahadır da markete gitmişti. Şöyle bir konserve haşlanmış nohut almış.
Aşkım
Ben de şunu bir sudan geçirelim ama Zehra hiç kullanmadım. Ben de bu makineyi, bu Karaca'nın şeyi vardı bende. Blender seti almıştım buraya. Hiç kullanmamıştım. Dedim bir deneyelim madem. Şimdi bunu deneyi vereceğiz. Bu ne?
Onu hiç sulandırma sen şimdi. Rahat rahat duruyorken hiç sulandırma.
Şiir yazasım var ama yeteneğim yok.
Ben yazarım. Akrostiş.
Akrostiş. Adı gibi güzel, kendi gibi güzel.
Yakışıklı.
İyi mi iyi?
Ha, öyle değil bak böyle.
Fakat en iyi.
A'dır onun ilk harfi, K'dir onun ikinci harfi, İ'dir onun üçüncü harfi, F'dir onun dördüncü harfi.
Dur bir Zehra tarif vereceksiniz.
Göz kararı. Zeytinyağı böyle.
Ha, öyle şey mi olur ya?
Tadına bakarak yapıyorum ben.
Oo, benim takipçilerim bunu kabul etmem.
Aşk, takipçiler nasıl şey yapacak?
Tamam o zaman
Senin gözünü mü alıp takacaklar?
Bir çimçik.
bir çimçik.
<laughs>
Şu an ben size söyleyeyim yarım çay bardağı oldu şu an.
Gıcı. O öyle yapılmaz. Ordular. Gıcı sizde de söylenir mi? Gıcı. Çalkalasaydın aşkım onu bir.
Çalkaladım, ablam da çalkaladı. Çalkalamadım.
Bir tanem yapma böyle hatalar.
Yo.
Bak sen MasterChef ustası olarak
Yani. Şimdi tahinimizi eklemeye geçiyoruz.
tuz at Zehra.
<laughs>
<laughs>
Reklamlar. Reklamlar.
Bu da göz kararı.
Ama aşkım öyle olmaz. Takipçilere şey vermen lazım. Koy koy, tahin iyidir.
Biraz daha.
Var anne. Kim istiyor? Tamam. Ben keserim şimdi ona. Portakal da keserim. Şimdi sarımsak da ekliyoruz arkadaşlar.
Ha gayret aşkım, yapabilirsin.
Bizde yok ki böyle şeyler. Nereden bileyim ben?
Sarımsağımızı tüm gücüyle, tüm gücünle, evet.
Aşkım çok lüks bir şey değil o.
İşte böyle.
Evet. Şimdi bıçakla sıyırttıracaksın bıçağı.
Başarır. Gücü.
Heh. Bu kadar. Bu kadar tamam.
Yeter.
Yeter. Sarımsağı az oldu ama.
Yeter abi.
Yeter mi? Aşkım sen daha iyi bilirsin.
Limon sıkıyor. Yarım limon.
İstiyorsan benim güçlü kollarımla ben sıkayım. Ula ula hamsi koydum seni.
Sıktım.
Evet.
Bizimkiler çok ekşi sevmiyor. Ekşi seviyor.
Koy koy, humus ekşi olur aşkım. Bak ben bile bunu söylüyorum bak.
Tuz koyuyorum. Az koyuyorum ben.
Tamam.
Bir çimçik.
Şu an şu yeter mi?
Şu an baskı altında yapıyor ya.
Çok az oldu ama. Evet, çok az oldu.
İstediği gibi olmuyor şu an. Aşkım şunu ver bana bir.
Kimyon. Ekşi olursa senin suçun. Ben kabul etmiyorum.
Tamam. Humus ekşi olur.
Yarım limon hiçbir şeye ekşi yapmaz arkadaşlar.
Bebeğim burada mı?
O alışana kadar zor.
Çok mu?
Ula hamsi koydum seni.
Şimdi tabii ki nohut varsa gaz olmaması için ne koyuyoruz arkadaşlar? Kimyon koyuyoruz.
Kimyon.
Evet.
Kimyon zaten hiçbir aroması maroması falan çok.
Bence var.
Kokusu var nasıl?
Çok bariz değil ama bence.
Bence bariz.
Bence de.
Bariz mi? Bir şey söyleyeyim dedim, onları şey yaptım. Kenara koy, oynuyor çocuk, ver.
Tam bu kadar.
Tamam. Şimdi çekeceğiz.
Şimdi bızıt bızıt.
Bızıt. Bızıt Osman.
Biraz su koyalım birazcık.
Evet biraz iyi şey olmasın. Çok katı olmasın.
Çok az su koyuyorum.
Şimdi çekeceğiz arkadaşlar. Yine tabii ki tadına bakıp bakıp tahin ekleyebiliriz, limon ekleyebiliriz, yağ ekleyebiliriz.
Tamam, sonra yine devam edersin. Tabii tabii.
O gerisi artık sizde kalmış.
Evet.
Pürüzsüz olana kadar çekelim. Humusumuzu çektik. Ve muhteşem bir kıvam. Makineyi sevdim bu arada. Güzel yaptı bence. Tabii ilk çalıştırması hani zamanla performansları düşüyor ama
Şunu kullanacağım ya.
şöyle bir tabağa koyacağız şimdi. Silikonlar aşağıda aşkım.
Süt yapabilirsiniz.
Evet ama bizim için bu yeterli yani.
Evet.
Fazla da makineyi zorlamaya gerek yok. Şimdi bunun üzerine ne yapacağız Zehra? Ceviz de var.
Ya isterlerse nohut yakabilirler.
Cevizle yağ yakacağız galiba.
Pastırma olur, sucuk olur.
Evet. Mor turp koyan da var. Böyle güzel bir humusumuz oldu.
Ne gerek vardı?
Dikkat dikkat.
Onu...
Evimize tavşancık girmiş.
Didik.
Tavşancık girmiş. Ye bakalım.
Aşkım sen tırnaklarını mı kestin onu?
Evet.
Biraz derin kesmişsin baş parmağını.
Dikkat dikkat.
Kızarmış.
Tavşancıklar. Tavşancıklar girmiş evimize.
Havuç yer misin bebeğim? Havuç getireyim mi bir tane? Yermiş. Al.
<laughs> Şaka mısın?
Sen havuç yiyor.
Nefesim havuç yiyecek mi prensesim? Tamam.
Yiyecekmiş.
Böyle bir salata yaptık.
Tamam, o köşede kalsın biraz da.
Turp ve havuçtan oluşan. Akif'in pilavını ayrı yapıyorum.
Seda oraya götürüyor, annem buraya götürüyor.
Şöyle.
Seda oraya götürüyor, annem buraya götürüyor.
<laughs>
Annem su sıçramasın diye buraya götürüyor, sen oraya götürüyorsun.
He, tamam. Akif'in pilavını şöyle ayrı yaptım. Tereyağlı, tereyağsız. Bizde burada tereyağlı pilav var. Burada da böyle bir sote yaptık. Ama bir yarım saat daha pişmesi lazım arkadaşlar. İçerisine soğan, biber ve domates ekledik. Kendi kendine böyle pişti.
Desene.
Çorbaları şey yapsam mı ya?
Cevizi mi kızarttı öyle?
Pay etsem mi?
Hı hı. Ne?
Çorbayı pay etsem mi?
Yok. Humusun son hali.
Çok, çok az ya. Çok az kaldı.
Bir de pilav istiyorum.
Oğlum senin bugün ne yedin bu kadar su içtin ya?
Anne bir de pilav.
Pilav koydum.
Tamam bekle bir dakika.
Arkadaşlar görümcemi kaçırıyorum. Bugün Nefes öğlen uyuduğu için geç geçti akşam uykusuna. Şu an geçiyor hatta. Bahadır uyutuyor. Ben de dedim ki ben Zehra'yı alayım. Bir gidelim tatlı mı yiyelim kahve mi içelim muhabbeti yaptık. Ama galiba tatlıda karar kıldık. Aslında humus yediğimiz için bizi çok şişirdi ama buranın tatlıları da çok güzel. Zehra'nın tatmasını istiyorum. Nasıl bir tatlı yersin bilmiyorum ama benim favorim mesela lotuslu. YouTube'a birkaç kere çekmiştim video buraya giderken. Şimdi bir de işte Zehra'ya götürüyorum. Sahildeyiz şu an. Sahilin yanında bir göstersene Zehra. Bana ötülerdekiler gitmiyor.
Şimdi geldik arkadaşlar. Şurası, keşke şuraya park etseydim. Sahili de özleyenler için böyle bir gösterelim. Sahil yolumuzu gösterelim. Arkadaşlar gün geçmiyor ki Karasu şaşırtmasın. Bunların hiçbiri yoktu bu yaz. Böyle çok güzel bir fusilli taze makarna diye bir yer açılmış. Eski kafalı kahveci diye bir yer açılmış. Bülent Börek açılmış. Ustaların yanına açılmış hepsi bunlar. Bunların hepsi bu sene açılanlar. Bayağı iyi. Dating, dating, dating.